Aselmina ile şu an sırada bekliyoruz. Mina ne alacaksın?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker mi? Peki hangi deseni seçeceksin belli mi?
Arkadaşlar.
Tamam, şu an bekleyelim, sıramız geldiğinde şeklini seçer alırız. Makinenin yapımı da çok farklı arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bizim reklamlarımız nedense toryumdan çıktı.
Sıra bize mi geldi acaba? Bize geldi.
Şekerimiz olduktan sonra bize hayır hayır bekle. Şu an yapılıyor. Sonra bize gelecek sıra. Aselmina'nın artık dikkati tamamen dağılmış.
O kadar çok yoruldu ki.
Şu an başkasının istediği pamuk şeker yapılıyor.
Arkadaşlar sence hangi
Aysel poz verebilir miyiz?
şekli alsaydı?
Gelir misin?
Arkadaşlar sence hangi şekli alsaydım yorumlara yazın.
Aysel Mine hatıra pozu vermek ister misin?
Evet, yorumlara yazabilirsiniz.
Hayır.
Kartal pozu nasıl?
Hadi Aselmina sen de ver babanla beraber sıra beklerken.
Bence çok güzel bir yer burası.
Ama onun arkasına korkunç şey.
Pamuk şekerini alan yan tarafa mı geçiyormuş?
Evet. Orada yiyor sonra bitiriyor gidiyor.
Öyle mi? Makineye bakın, şekil veriyor şu an, çiçek şekli.
Arkadaşlar nasıl şekil verdiğine bak.
Evet. Aselmina hangi şekli seçeceğiz?
Bilmiyorum.
Yukarı bak.
Beni kaldırın.
Babacık Mina'yı kaldırır mısın?
Hemen prensesi kaldırıyoruz.
Anne şunu kesinlikle almayacağım. Çünkü bak. Baksana.
Evet, belli olmuyor değil mi tek renk olduğu için?
Peki hangisini seçeceğim? Kalbi seçsene bizim için.
Kendi karar versin. Çiçeği mi seçeceksin? Tamam.
Çek elini oradan, elini çek.
Şu anda önümüzdeki arkadaşının pamuk şekeri veriliyor. Evet, sıra bize geldi. Parayı yüklüyor galiba Aselmina. Biz 29 numara çiçekliği seçtik. Şuradaki desen. Aselmina şu an parayı yüklüyor. Ablayla beraber yap bebeğim.
Yapmıyorum.
Tamam.
Niye yapmıyor?
Aselmina biraz geri gel, biz de çekelim. Bakalım nasıl olacak.
Gördünüz mü, pamuk şekerim şu an alıyor.
Evet.
Değişik bir pamuk şeker seçtim. Şunu yapacak. Bakalım bize yapabilecek mi?
Hı hı. Bakalım yapabilecek mi? Ne kadar büyüdü değil mi?
Evet. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Evet.
Ve bunu ben bitirebilecek miyim? Gerçekten biz bundan çok fazla aldık ve kocaman oluyorlar.
Ben şeklini çok merak ediyorum şu an.
Şunu yapacak arkadaşlar.
Evet, oradaki çiçekli şekli yapacak ama bakalım nasıl yapıyor.
Pembe çiçek. Arkadaşlar şimdi çiçeğini yapmaya başladım.
Hmm.
Arkadaşlar hasta oldum.
Aa, çiçek şeklini veriyor değil mi böyle bastırarak?
Evet. Şimdi beyaz kısmına geçti.
Hmm. Pamuk şekerden bir çiçek.
Tabii ben almayacağım arkadaşlar, babam alacak. Çünkü ben bu otomattan...
Yine bunun ismini çiçek şeker olarak değiştirebilir miyiz?
Evet, çiçek şeker olarak değişiyor. Arkadaşlar baba şimdi sen işe gidiyorsun.
Hadi bakalım şimdi şekerimizi alma zamanı geldi.
Baba işe gidiyor.
Bekleyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Evet. Aselmina pamuk şekerine kavuştu. Teşekkür ederiz.
Bakalım mı Aselmina?
Hatıra pozu vermek ister misin?
Arkadaşlar pek de güzel bir şey yapamam.
Hmm. Evet, bu sefer tam yapamamış sanki.
Hatıra pozu vermek ister misin?
Farklı bir şekil yapmış. Böyle bir şekil de vardı arkadaşlar.
Evet. Evet, çiçeğini tam oturtamamış. Çok yoruldu demek ki.
Annecik bir hatıra pozu verebiliriz.
Yan tarafa geçip poz verecek misin Mina?
Videoyu kartal pozuyla
Evet.
Pamuk şekerli kartal.
Koyu Beşiktaşlı kızım kartal pozu veriyor. Huhu, hadi gel bakalım. Tekrar pamuk şekerimizi gösterir misin? Pamuk şekerimiz size denemek isterseniz tadı çok güzel, mükemmel. Biraz şeklinde bozukluk olmuş ama yine de biz tavsiye ediyoruz.
Arkadaşlar ben aşağıdan dedim de onun yukarısı da vardı.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kanala abone olmayı, beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.